Bölüm 5. Gelirini artırmanın gerçek yolları. Birçok insan finansal özgürlüğe ulaşmak için sadece tasarrufa odaklanır. Ama unutma, geliri artırmak sürecin en güçlü adımıdır. Gelirin sabitse bir noktadan sonra kısacak bir şey kalmaz. Ama gelirini artırırsan daha hızlı ilerlersin. Ne kadar çok biriktirirsen o kadar özgür hissedersin. Peki geliri nasıl artırırsın? Sana sade ve uygulanabilir fikirlerle anlatacağım. 1. Ek gelir fikriyle başla. İlk adım. Şunu sor kendine. Ben neyi iyi yapıyorum? Bu bir yetenek, bilgi ya da tecrübe olabilir. Yemek mi yapıyorsun? Görsel tasarım mı biliyorsun? Sosyal medyada zaman geçiriyor musun? Bunların her biri bir gelir fırsatına dönüşebilir. Yeter ki fark et. 2. Online platformlardan kazan. Günümüzde internet fırsatlarla dolu. Freelance siteleri, e-ticaret platformları, içerik üretimi. Hepsi birer gelir kaynağı olabilir. Örneğin Fiverr, Upwork, Beyonluk gibi yerlerde hizmet sunabilirsin. Blog yazabilir, video üretebilir, seslendirme yapabilirsin. Başlamak için mükemmel olman gerekmez. Başlamak için cesaret gerekir. 3. Mevcut işte geliri artırma. Eğer bir yerde çalışıyorsan gelirini artırmak için sorumluluk al, kendini geliştir. Yöneticinle açık iletişim kur. Ayrıca şu soruyu da sormalısın. Bu iş dışında başka bir şey de yapabilir miyim? Çünkü sadece bir kaynağa bağlı yaşamak risklidir. Finansal özgürlük için çoklu gelir kaynağı şarttır. 4. Küçük yatırımlarla başla. Yatırım yapmak sadece büyük paralarla olmaz. Küçük tasarruflarını bilinçli şekilde değerlendirebilirsin. Bireysel emeklilik, düzenli altın alımı, dijital tasarruflar hepsi birer adımdır. Unutma, biriktirmezsen yatırım yapamazsın. Ama küçük başlayarak büyümeyi öğrenirsen kazanırsın. 5. Dijital varlık üret. Bugün bir içerik yarın sana para kazandırabilir. YouTube, podcast, e-kitap, dijital eğitim. Başta gelir getirmese de bir süre sonra pasif gelire dönüşebilir. Ve bu pasif gelirler seni asıl özgürleştiren şeydir. Zamanla para kazanmak için çalışmazsın. Paran senin için çalışır hale gelir. 6. Zihnini yeniden programla. Ben ek gelir elde edemem. Benim vaktim yok. Ben beceremem. Bu cümleler seni sınırlar. Oysa her beceri öğrenilebilir. Her insan potansiyel taşır. Sen de. Bugün küçücük bir adım at. Bir fikir bul, bir uygulama indir, bir araştırma yap ve başla. Çünkü en büyük dönüşümler küçük kararlarla başlar. Artık biliyorsun, gelirini artırmak senin elinde. Sıfırdan başlayabilirsin. Ve gerçekten isteyen herkes başarabilir. Eğer bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi unutma. Yorumlara kendi fikirlerini yaz. Ve abone ol ki finansal özgürlük yolculuğuna birlikte devam edelim. Eğer izlemediyseniz diğer bölümleri de mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bilginizin artması ve süreci daha iyi anlamanız için bu çok önemli. Bir sonraki bölüm finansal hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak. Hayal değil, plan yapacağız. Hayatının kontrolünü almak için güçlü hedefler kuracağız. Kendine iyi bak. Sen değişirsen hayatın değişir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.